Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız ve bugün Boom Pack'in içindeki uçak modunu tanıtacağım size arkadaşlar. Dediğim gibi Technic Launcher'dan Boom Pack diye aratırsanız oradan siz de indirebilirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz tahtadan bir uçak var. Bu en basit uçak. Bundan başlayıp envanterimdeki bütün uçakları size tanıtacağım. İçinde helikopter falan da var. Fazla göstermeyeyim. Efsane araçlar var içinde abi. Aynı zamanda bu videoyu beğenirseniz diğer silahlı araçları, arabaları, tankları falan da tanıtacağım. Efsane şeyler var. Ondan önce ben bir time set 0 yapmak istiyorum abi. Çünkü gündüz olsun. Hani hemen gece olmasın. Şimdi uçak nasıl craftlanıyor, nasıl yapılıyor hiçbir fikrim yok. Elinize alıp sağ tıkla koyuyorsunuz abi. Birazdan zaten gösteririm ve bunları uçurabiliyorsunuz abi. Çok güzel yapmışlar gerçekten. Şurada bu arada görebilirsiniz, orada bayağı bir kaza yaptım ben. Şimdi abi en basit uçakla başlayalım. Bunu koyduk. Bunu atabiliriz elimizden. Artık buna gerek yok. Böyle bayağı sepetten falan yapılmış. Garip. Sese bak lan. Dur sesini kısayım şunun. Bu arada dışarıdan böyle görünüyor. Mouse'u oynatamıyorsunuz. Çünkü mouse kontrolleri uçağı hareket ettiriyor arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım bakalım. Hadi hayırlısı. Biraz uzun sürüyor. Ya biraz uzun sürmüyor. Birazdan uçacağız zaten, tamam. Anında çalışmıyor sadece, onu demek istedim. Abi bu şekilde bakar mısınız? Efsane değil mi arkadaşlar? Abi çok güzel yapmışlar ya. Çok güzel yapmışlar. Tabii benim eleman <laughs> orada bir garip oturuyor ama yapacak bir şey yok. Bulutların üstüne çıktık. Gazı falan ayarlıyorsunuz. Mouse'la kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Biraz zor kontrolleri. Ancak bir de şöyle bir durum var. Kaza yaptığınız zaman çevredeki bloklar falan yıkılıyor. Abi harika yapmışlar ya. Gerçekten harika. Ben şu enkazların üstünden gideyim. Enkazların üstünden gideyim. Bütün uçakları kısa kısa kullanacağız arkadaşlar. Bunu bir çakacağım ben. Bakalım ne olacak. Oo, güzel. Ama öyle patlama efektleri falan filan yok tabii ki. Ve uçağımız çakıldı arkadaşlar. <laughs> Şimdi ikinci uçağımız yine aynı uçağın sepetli, yani ekstra sepetlisi. Yani şunu demek istiyorum. Bunu hemen koyalım mesela buraya. İki kişi binebiliyorsunuz. Buna bir server falan kurduğunuzda bu modu yüklerseniz iki kişi binebilirsiniz. Bunu da aynı şekilde kullanıyorsunuz. Hiç hatta göstermeme bile gerek yok arkadaşlar. Ne oldu lan? Orada iki tanesi iç içe girdi galiba. Aynen iki tanesi iç içe girmiş. Heh, tamam. Ya yine aynı şekilde çalışıyor. Ben bunu böyle bırakacağım. O kendi kendine takılsın orada. Bunu da elimden atıyorum arkadaşlar. Şimdi biraz daha teknolojik aletlere geçelim. Elimdeki uçağın adı Zero. Bunlar aslında birbirine benzeyen 4 uçak. Şöyle göstereyim. Bir tanesi bu. Bir tanesi şuraya koyacağım. Biraz aralık bıraksam iyi olacak. Bir tanesi bu. Bir tanesi şu. Bir tanesi de şu. Sizce hangisini kullansam? Benim en çok hoşuma giden abi. Ya bu uçaklarda hani gördüğünüz gibi biraz farklar var. Ancak bu 4 uçak birbirine oldukça benziyor uçuş açısından falan. Ben size iki tanesini göstereceğim. Şöyle bir şey yapalım.
Mesela şunu bir kullanalım önce. Yalnız bunun önünde başka uçak var ama hadi bakalım hayırlısı. Bunlar da basit uçaklar arkadaşlar. Birazdan efsane bir uçak göstereceğim size. Aynı zamanda helikopterler de çok güzel. Bunu dışarıdan kullanacağız tabi. Hemen kalkışı yapabiliyorsunuz gayet rahat. Önden göstereyim biraz bu şekilde. Abi çok güzel yapmışlar ya. Hakikaten çok güzel yapmışlar. Helal olsun. Bu modu kim yaptıysa. Ben buraya yine çakılacağım. Yine o bak hareket falan yapıyorum. Gördün mü? Bak efsane. Efsane. Şuraya çakıl abi. Of! Kaza efsane oldu yalnız. Şuralara baksana. Çok güzel oldu. Bunu atalım. Yak 9'u da atalım. Buna benzeyendi. Şimdi ona biraz daha farklı olan uçağı kullanalım arkadaşlar. Şu ikisi de birbirine çok benziyor. Oldukça benziyor. Hemen bunu da kullanalım. Ki içinizde kalmasın. Bu arada ben bu modu çok sevdim. Bunun içinde farklı farklı araçlar var. Birazdan biraz onları göz atacağız. Ancak onun detaylı incelemesi için videoyu beğenmeyi ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim. Bu da bu şekilde. Yani uçuş olarak benziyor. Bu biraz daha çevik bir uçak. Bunu da hemen şuraya çakalım. Bunu da şu ineklerin oraya çakınca ölüyor mu acaba? Ah çakamadık ya. Yalnız abi çok güzel. Baksana kanadın olduğu yer delindi falan, güzel yapmışlar. Bu ikisini elimizden atıyoruz. Sıradaki uçağımız Lancaster Bomber. Bir bombalama uçağı. Bu uçaklara bu arada silah koyabiliyorsunuz. Bomba koyabiliyorsunuz. Şehirleri patlatabiliyorsunuz arkadaşlar. O da aklınızda bulunsun. Oğlum bu hayvan gibiymiş lan. Ben bunu hiç görmedim. Gerçekten görmedim. Bunu kullanabilecek miyiz? Bir dakika. Bazen grafik hatası oluyor. Biz Gunner'a oturduk galiba şu an. Dur buradan çıkalım. Bunun pilot bölümü nerede? Şurası olması lazım. Evet. Bu arada R'ye bastığınızda buraya yakıt, tamir, bombalar falan şeklinde koyabiliyorsunuz. Hatta deneyelim mi ya? Denesek mi abi? Deneyelim. Dur dur dur. Bakalım. Hemen şuradan aratmak istiyorum abi. Bomb diye bir aratalım. Şu large bomb'u koyarız ya. Large bomb büyük ihtimalle olur. Hemen deneyelim. Daha önce denemedim arkadaşlar ben bunu. Bunu nasıl kullanacağız bilmiyorum açıkçası. Kontroller bininci yazıyor muydu? Oha ne oluyor lan? Bir şey patladı. Oğlum uçak mı patladı? Bu uçak GG oldu galiba. Yok olmamış, tamam. Hop uç uç uç. Uç oğlum uç, süpersin. Nasıl kullanacağız lan? F'ye mi basıyoruz? Sağ tık. Oo bombaladı. Abi sağ tık mı? Aynen sağ tıkmış. Bakalım nasıl işe yarıyor ya. Bombayı görmek istiyorum ben. Abi şöyle atıp nasıl göreceğiz? Soldaki bu. Oo görüyorsunuz arkadaşlar. Solda görüyorsunuz. Abi çok güzel bir bomba olayı da çok güzel olmuş ya. Hakikaten güzel. Aa kaza yaptım. <laughs> Abi kaza yaptım. Neyse buradan çıkalım. Ama gördüğünüz üzere bomba olayı cidden güzel. Lancaster Bomber da hayvan gibi bir uçakmış bu arada. Fokker DR-1. Bakalım bu nasıl bir uçak. Hemen bakalım. Bu arada şöyle yakınlaştırma olayı var. Ben pek alışık değilim buna. Şuraya koyalım abi bunu da. Zaten öyle düz pist falan gerekmiyor. Oğlum bu bayağı nazi uçağı lan. Oğlum bunlar ne böyle? Bana böyle uçaklarla gelmeyin. Bunların tüfekleri nasıl ayarlıyoruz? O konuda hiçbir fikrim yok arkadaşlar.
Yani tüfek koyup sağa sola sıkabiliyorsunuz. Savaş uçaklarında olduğu gibi. Uçmayacak mısın abi? Ha, uçuyoruz. Oo, hızlıymış. Hızlı. Orada uzaklaştıkça böyle şey yapıyor. Hızlandıkça uzaklaşıyor falan. Gayet güzel yapmışlar. Tabi dünyanın yüklenmesi ona yetişmiyor arkadaşlar. Bu uçak bayağı hızlıymış bu arada. Bu uçak çok hızlı. Ben bunu tutamayacağım abi. Şöyle dönsek, manevra yapsak, manevra yapsak, manevra yap. Ah, çakıldık. Yine çakıldık ya. Bu bayağı hızlıymış. Hoşuma gitti. Şu BF dediği uçak, bu da diğerlerine benzeyen tarzdan. Biraz önce kullandık. Hatta şöyle kısa göstereyim ya. Dur, kısa göstereyim. Hemen F5'e basalım. Dışarıdan böyle, önden böyle bir görüntüsü var. Arkadaşlar bu uçak modları, uçak. <laughs> Yalnız uçak dedim ha. Uçak modları benim çok hoşuma gitti ya. Hakikaten çok hoşuma gitti. Özellikle bomba falan koyup sağa sola sıkabiliyorsunuz. Şu ineklerin üstüne düşürmek istiyorum. Bu da hızlıymış bu arada, güzel. Şunun üstü, ah be, yine denk getiremedik. Olsun. Şimdi şuradan artık daha güzel uçaklara geçiyoruz. Şunu size en son göstereceğim. Orada texture'ı görünmeyen uçağı size en son göstereceğim arkadaşlar. Şöyle karışık koyalım ya. Karışık değil, şöyle yapalım, dur. Bir tane de şunu koyalım. Şimdi sıradaki uçağımız Sopwith Camel. Bakalım. Bu ne lan küçücük? Oğlum benden küçük lan bu uçak. Bunu hemen elimizden atalım bu arada. Bu küçükmüş ya. Bu diğeriyle aynı değil mi abi? Diğeri de böyleydi sanki. Nazi uçağına benziyor. Olabilir mi o? Yok, o kadar hızlı değil. Oğlum bu çok yavaş lan. Rezil ya, rezil. Hiç sevmedim. Hiç sevmedim, direkt kaza yapacağım. Sağ sol yapınca böyle oluyor. Mouse'la da döndürüyorsunuz arkadaşlar. Klasik uçak oyunlarında olduğu gibi. Hatta GTA'daki kontrollere biraz benziyor, öyle söyleyebilirim. Onu elimizden attık. Bu arada tohum gelmiş. Şimdi ilk helikopteri size göstermek istiyorum. Helikopterleri kullanması inanılmaz zor abi. İnanılmaz zor. Şimdi şuraya koyacağım ama. Abi bir de hayvan gibi <laughs> baksana şuna. Harbiden çok büyük yapmışlar ya. Şu iki tane yine gunner var, bir de pilot var. Biz pilot bölümüne oturalım. Arkadaşlar dışarıdan böyle, önden böyle. Şimdi ben bunu kaldırabilecek miyim bilmiyorum. Hadi oğlum, hadi. İyi, biraz alıştım galiba. Biraz alıştım. Arkadaşlar bunlara da silah falan koyup böyle taraya taraya gidersiniz artık. Onu da denesek mi diyeceğim de onu nasıl yapıldığını gerçekten bilmiyorum. Hatta dur. Ulan ulan yanlışlıkla indim ya. <laughs> Yanlışlıkla indim. Dur, sen patlamadın ama galiba. Hala çalışırsın sen. Hala çalışır mısın? Dur bakalım hemen. Hemen oturalım. Aynen çalışıyor. Guns dediği şöyle bir şekli var. Bir dakika, sen bir çalışma abi, sen bir çalışma. Sen bizim başımızı ağrıtıyorsun. Hemen şuradan ben aratmak istiyorum abi. Gun dediği trench gun diyor. Belki bu olabilir. Trench gun şekli benziyordu, o yüzden şey yaptım. Bakalım olacak mı ya? Bakalım olacak mı? Aa, binilmiyor arkadaşlar, bu patlamış. O yüzden onu başka uçağa deneriz. Başka helikoptere deneriz. Şimdi Su-25 diye bir şey var. Onu buraya... Oha! Vay, bu da teknolojik görünüyor lan. Dur buna da oturalım. Buna da kullanalım bunu.
Dur bakalım. Bunu merak ettim ya. Oğlum şey yaparken, dışarıdan bakarken başta bir frame düşmesi oluyor. Oha, efsane. Bu arada C'ye basınca bu şekilde bakabiliyorsunuz ama siz mouse kontrollerini true yapın. Yoksa bu uçak harbi hızlıymış abi. Bu çok hoşuma gitti benim. Adı neydi bunun? Su-25 derken. Aa, çarptı, bir şey olmadı. Elimde de uçak var bu arada. Abi çok güzel ya. Ben şuraya çakacağım bu uçağı. <laughs> Tamam. Ne kadar basit ya. Sağ solu uçak çarpıyoruz. Şimdi Tiger helikopterimiz var. Bu silahı burada deneyeceğim. Olmazsa siz denersiniz arkadaşlar silah olayını. Bakalım bir binelim şimdi buna. Abi ne oldu? Yine yanlış yere mi bindim ben? Pilot yeri burası mı? Bununki de öndeymiş. Yok, benzemiyor ya. Driver's gun diyor da. Yok. Hiç alakası yok abi. Bu gun başka bir şey ya. Bizde yok mu hiç? Şekline bir daha bakacağım abi şunun. Şöyle tersten bir silah var. Hemen bakalım. Ben burada göremiyorum. Ona farklı bir silah koyuyor olabiliriz. Hangi silahtan koyuyoruz bilmiyorum. Stinger diye bir şey var. Stinger diye aratsak evet çıkıyor. Bakalım. Koyalım abi. Dur. Stinger'ım nerede benim? Stinger'ım nerede? Stinger'ımı verin. Şimdi abi dur dur bir dakika. Önce bir time set çekelim. Her şeyi sistematik yapacağız. Sonra R'ye bas. Silahlara gel. Stinger koy abi. Ben bunu nasıl patlatacağım? Belki mermisi falan olmayabilir. Sağ tık, sol tık, F. Bilmiyorum. Space. Yok abi, hiç nasıl çalıştığı hakkında hiçbir fikrim yok. Stinger açıkçası nasıl çalışıyor? Siz biliyorsanız yazın arkadaşlar. Ama dur dışarıdan göstereyim. Niye içeriden gösteriyorum ya? Abi çok güzel ya. Bak bunun kontrolü biraz daha kolay. Diğerlerinin çok zordu. Bununki biraz daha kolay. Bu hangi helikopterdi bu arada, onu da unuttum ben. Şu muydu abi elimdeki? Cobra mıydı? Yoksa Tiger mıydı? Bu Tiger'mış. Şimdi şu Cobra'yı deneyelim. Şu silahı da atalım arkadaşlar. Silah olayını siz biliyorsanız yaparsınız. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdi elimizde Cobra Huey. Bakalım. Oo, küçücük. Minnak bir helikopter. Sevdim. Şekil olarak fena değil. Ön kısım mı bunun? Arka kısımmış. Hemen bunu da kullanalım. Hızlı hızlı göstereceğim çünkü bu ne? Niye? Lan. Bu niye şey yapmıyor ya? Neyse. Bu çok hoşuma gitmedi abi. Bu çok yavaş yavaş kaldı. Bunu sallıyorum. Sen oraya düş hayvanların yanına. Arkadaşlar asıl olay birazdan göstereceğim uçaklarda. Şimdi bunlar normal askeri uçaklar. Ancak Tornado diye bir uçak var. Bunu gösterelim. Oo güzel. Bu hızlıdır bak. Bu hızlıdır. Bunu hemen denemek istiyorum abi.
Oğlum böyle uçaktan motor sesi gelir mi o şekilde ya? Yalnız silah yeri falan çok iyiymiş abi. Ben şuraya driver diye aratsam çıkacak mı? Yok. Geç, tamam. Uç abi, uç uç uç. Bu nasıl? Manevrası falan çok iyi abi. Manevrası falan çok iyi. Ve uçak da hızlı sanırsam. Evet, uçak da çok hızlı. Bu iyiymiş ya. Bunu kolay kullanıyorsunuz arkadaşlar ve gayet hızlı. Kolay kullanıyorsunuz deyip kaza yapmam da ayrı bir şey oldu ama patlamamıştı. Şimdi burada isimsiz bir takım uçaklar var. Buna bakalım. Bu bayağı uzay aracı abi. Evet, bazı uzay araçları da var. Uçan şeyler de var. Bu da onun sarısı mı ya? Aynı mı? Aynı, evet. Bir tanesini kullanalım. Şunun rengi daha güzelmiş. Bunu kullanalım. Ben bunu kullanmak istiyorum abi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere efsane yapmış adamlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Bununla bir uçalım bakalım. Bu ne kadar hızlı, onu görmek istiyorum. Bunlarda bu arada silah yeri var mı? Bunlarda da var. Süper. Bu silahları kullanabilsek çok iyi olacaktı. Neyse, sıkıntı değil. Belki bir video daha yaparım arkadaşlar. Dediğim gibi burada sadece uçaklar yok. Başka askeri araçlar, tanklar falan da var. Belki onları da size gösteririm eğer bu videoyu beğenirseniz deyip ben bunu indirebilecek miyiz ya sağlam bir şekilde? Şu an gazı kestim abi. Gazı kestim. Gazı kestim ama inmiyor. Ha tamam. Hop. Gayet sağlam bir şekilde uçağı indirdik. Ha, bu çok hoştu. Tamam, şu aynısıydı değil mi? Evet, bu aynısıydı. Bunu sallayalım. Valkyrie diye bir şey var. Valkyrie. Valkyrie bilmiyorum. Bu nasıl? Oo, abi babuş çıktı. Babuş çıktı. Bunu elimizden atalım. <laughs> Orada da maket uçak gibi uçtu ama. Babuş çıktı. Hakikaten bu güzelmiş. Oo, bunun kokpiti falan da şekil. Bir uçsun bakalım nasıl uçacak. Abi şuna bak. Hayvan gibi bu. Çok büyük bu. Bu iyiymiş bak. Bu hem hızlı hem büyük. Böyle bir havaalanı modu falan yani. Şey yapsak, bir harita yapsak havaalanı falan. Bence güzel bir seri çıkar buradan. Belki düşünebiliriz arkadaşlar. Derken uçağı da çaktık oraya ama artık yapacak bir şey yok. Bu benim hoşuma gitti. Bu kendi başına uçsun bakalım. Oha, havada kaldı lan. Oha, nasıl iniyor? Oo, patlamadı. Bu bayağı durdu böyle indi. Süper. Şimdi sıradaki F-22 Raptor. Bu zaten artık bilmeyen yoktur diye düşünüyorum arkadaşlar. F-22 Raptor. Şuraya koyalım. Boyutu nasıl? Yani fena yapmamışlar. Çok da iyi durmuyor ama fena da değil. Sesi kötü. Kokpiti nasıl abi bunun? Fena değil, güzel. Kokpiti güzel olmuş. Ve sanırsam hızlı olacak.
Abi manevrası çok iyi bak. Sağa sola harbi dönüyor. Harbiden keskin dönüyor. Hızı çok iyi. Buna bir de silah koydun mu her yeri patlatırsın. Gayet güzel. Gayet güzel. Bu benim çok hoşuma gitti. Bu uçak da çok güzel. Bunu Technic Launcher'dan indirebilirsiniz. Boom Pack yazarsanız oradan çıkar arkadaşlar. Oradaki modlardan biri bu. Hatta modun adını size söyleyeyim mi? Flan's Mod. Flan's Mod Vehicles olabilir. Flan's Mod falan diye yazın. Bilmiyorum ya. Benim umurumda değil açıkçası modun adı. Ben eğlenmeme bakıyorum abi. Şimdi burada geride şunlar kaldı. Ve son olarak bu kaldı şimdi. Şu kargo helikopterine benziyor. O bayağı bildiğin kargo helikopteri ya. Chinook. Hemen bakalım kullanabilecek miyiz? Ne oldu lan? Ne oldu orada, bir şey oldu. Oha, içi falan çok güzelmiş. Ama bu buradan kullanılmıyor. Sağdan mı kullanılıyordu bunlar? Evet. Helikopterlerin o ana şeyi sağdaydı değil mi? Ana koltuk sağda oluyor. Bilmiyorum ama. Aranızda helikopter <laughs> pilotu varsa neyse. Saçmalamayacağım abi. Bu nasıl? Önden falan nasıl görünüyor? Fena değil ya. Yani. Envanteri falan mı var bunun? Neyi var? Olayı nedir? Kargo diyor işte. Çok da bir şey yok demek ki. Anlayabilmiş değilim ama. Neyse bunu sallayacağım. Bu düşsün ya. Düşse de olur. Apache helikopter. Bunu hiç kullanmadım ama helikopter deyince insanın aklına direkt Apache geliyor. Abi çok güzel görünüyor. Abi hakikaten güzel görünüyor. Bunun kokpiti arkada. Bu kesin böyle manevralı falan güzel bir şeydir. Bakalım nasıl? Hemen deneyelim. Biraz yavaş kalktı ama. Bu niye yavaş yükseliyor ya bilmiyorum. Yalnız buna silah koyacaksın abi. Patır patır tarayacaksın sağa solu. Hızlı gidiyor mu? Şöyle yapalım. Çok da hızlı ilerlemiyor ya. Biraz daha... Yani fena değil de görüntüsü yeter ya. Bunu da sağ salim indirelim abi, dur. Helikopteri de... Hop. Bence gayet güzel bir inişti ama <laughs> tepeden yuvarlanacak gibi. Neyse orada çalışsın, hala çalışıyor diyecektim. Sustu. Şimdi bu ne abi? UTF Scimitar diye bir şey var. Bunun... Oha şekle bak. Garip lan, bu ne? Uzay aracı mı? Böyle bir şey var mı gerçekte? Yoktur be. Hemen bir çalıştıralım. Sesi güzel. Böyle dijital bir ses var. Önden böyle. Kokpit böyle. Hızlı gibi sanki, bakalım. Abi bayağı uzay aracı bu ya. Bayağı uzay aracı. Ve bayağı manevra ve bayağı hızlı. Bu hoşuma gitti. Bu geçer not aldı benden. Bunu şuraya bir yere <laughs> indireceğim diyecektim. Yine patlattık ya. Şimdi Shark diye bir şey var. Shark. Köpek balığı. Bakalım bu nasıl bir şey? Oha. Oha, bayağı köpek balığına benziyor yalnız. Oğlum bu... Oha, iniş takımlarına bak. Bu havada mı duruyor?
Manyetik falan bir şey olabilir. Önden mi kullanıyoruz bunu? Bu nasıl yükseliyor ya? Direkt yükselecek mi yoksa ilerleyip mi yükselecek? Onu merak ettim. Hop hop hop. Nasıl önden nasıl duruyor bakalım. Fena değil, güzel. Kokpiti boş biraz ama yapacak bir şey yok. Bu da güzel. Arkadaşlar hepsinin arasında fark var bu arada. Hepsini uçurmak aynı hissiyatı vermiyor. Bazısı çok hızlı, çok güzel oluyor. Bak bu da sağlam inecek. Bu da sağlam inecek, helal olsun. Bir de Dolphin var. O Shark'tı, bu da ooo, babuşa bak. Babuşa bak, çok güzel. Dur şuna, bunun kokpiti aynı gibi ya. Bunu kullanmasak mı? Bunu da kullanmayalım ya. Hadi bunu es geçelim. Ne bu? Get Fly Woodland diye bir şey var. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ki. Oo bu ne lan, çok tatlı. Bu ne? Ben bunu kullanacağım abi. Çok merak ettim. Bakalım nasıl? Bu helikopter gibi kalkacak, evet. Bu bayağı helikopter, uzay aracı, uzay helikopteri. Çok hoşuma gitti lan. Bunlar bir filmden falan mı alıntı acaba? Bunlar sanırsam bazı filmlerden falan olan şeyler ama benim cahilliğime verin. Cahil falan diyebilirsiniz. Bu tatlıymış ya. Öbür helikopterleri kullanacağım ama bunu kullanırım. Bunu sağ salim indireceğim. Buna zarar gelsin istemiyorum. Ve güzel bir iniş yaptık. O kendi kendine orada girsin, takılsın. Bir Apache daha var. Diğeriyle sadece rengi farklı arkadaşlar. Bir de ne var burada? Fang C diye bir şey var. Fang C bu neymiş? Oo. İşte bu da tam bir babuş. Bunu da kullanalım. Kanatları ters duruyor falan, gayet şekilli. Silahlar öldürürüm diyor yani. Harbiden güzel. Bir deneyelim bakalım. Bunu denemezsek olmaz harbiden. Bunu denemezsek olmaz. O ne lan? Yarısı uçuyor. Hop hop. Oğlum kalk. Hadi kalkış güzel olsun. Gayet güzel. Gayet güzel. Önden böyle çok güzel lan. O kokpiti falan da güzel baksana. Süper yapmışlar. Harbiden güzel yapmışlar. Arkadaşlar şimdi ben bunu şuraya bir indireceğim. Şöyle sağ salim indirelim bunu da. İn abi in. Sağ salim in diyoruz, gidiyorsun. Gidiyorsun, çarpıyorsun. Yine <laughs> konuşamadım ya. Şimdi benim için ayrı bir yere sahip olan, yani ben Star Wars'u çok seven bir adamım. Ve bu modda da Star Wars'taki X-Wing'ler var. Ve bu texture'ı görünmeyen şey, elimde de görmüş olduğunuz şey bir X-Wing. Bu şekilde abi dışarıdan çok güzel görünüyor. Bunu kim yaptıysa hakikaten helal olsun. Hemen time setimizi çekelim. Bildiğin X-Wing gayet güzel ya da X-Wing de diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama adamlar güzel yapmış. Helal olsun diyorum. Ve hemen biniyorum. Bakın bunda da silahlar var. Bu bomba atmıyor. Füze atıyormuş ve silah kullanabiliyorsunuz. Şu silahları yapsak süper olacaktı da. Bu X-Wing'in silahını falan tabii kullanamıyoruz değil mi? Yani öyle ekstra bir şey var mı? Oğlum bu ne lan?
Robot falan mı var burada? Oha bir dakika, robotlar falan var burada. Bunları göstermemi <laughs> istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Sanırsam burada robotlar falan da var lan. Çok merak ettim. Harbiden çok merak ettim ama işte asıl babuş budur. Babuş kelimesi de ağzıma niye takıldı? Eskiden de kullanıyordum da bırakmıştım. Şimdi abi çok güzel ya. Bir Star Wars hayranı olarak ve acayip manevra. Battlefront vardı biliyorsunuz. Oradakiyle neredeyse birebir. Kullanımı birebir abi. Oradakiyle aynı yapmış adamlar. Orada da bu şekilde kullanıyordunuz. Tabi orada biraz daha kolaydı falan ama çok güzel ya. Silahları da kullandığını düşünsene, şöyle pat pat indireceksin elemanları. Gayet güzel. Bununla yukarı kadar çıkalım. Bakalım ne olacak. Ne oldu? Hemen. Oo bir dakika, çıkıyor lan harbiden. Şu an yükseliyor muyuz? Y bayağı 500'lere falan çıkıyor. Acaba sona gidince ne olacak? Onu da merak etmedim değil. Arkadaşlar sizi bu görüntü <laughs> eşliğinde uğurlayacağım. Videomuzun sonuna geldik. Uçak modu bu kadardı. Dediğim gibi daha fazla araç ya da işte askeri tanklar, manklar, onların incelemesi için videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.